Bağcılar'da tekstil alanında hizmet veren Oruç Fashion Tekstil'i ziyaret ediyoruz şimdi de. Oruç Fashion Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Uzunoğlu'nu tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
İstanbul'da zamanımı geçirirken bir anda aklıma Marmaris'e gitmek geldi ve o günün şartlarında cebimde 2,5 TL vardı. Yani şimdi o zaman 2,5 TL ile ben iki tane simit, bir tane de çay alabiliyordum. Yani cesaret mi diyelim ya da bir özgüven mi diyelim, yani anlaşılmayan bir duygudan ben Marmaris'e gittim. Gündüz yemek yapıyordum. Akşamları da gidip marinada güvenlik görevlisi oluyordum. İki farklı iş yapıyordum. Sonra içerideki yapılan işlemlere baktım. Baskı işlemleri yapıyorlardı. Dedim ki ben boşum. Hani yemek yapıyorum, işte bulaşığı yıkıyorum vesaire. Dedim ki yardımcı olayım. O dönem içerisinde dediler ki gel. Baskının nasıl yapılacağını gösterdiler bana. Baskı yapılırken arka tarafta kesim yapıyorlardı. Kesime baktım, kesimi öğrendim. Kademe kademe işleyişi öğrendim. Düzce'de atölye bazında bir fabrika kurduk. Hedefimiz bizim imalata geçiş süreciydi. Çünkü önce altyapımızı oluşturmamız gerekiyordu. Ve iki ortaklı bir firma olarak şirketimizi kurduk. Düzce'de üretime başladık. Yaklaşık 70 kişiye istihdam sağladık. Sonrasında üretime geçmek için İstanbul'daki şubemizi, ofisimizi kurduk. Bizim ilk hedefimiz kalitedir. Şimdi benim çocuklarım var. Ben çocuklarıma giydirmediğim bir ürünü üretemem ki. Sonuçta benim çocuklarım da bu ürünlerden kullanıyor. Öncelikle biz beğenmediğimiz kaliteyi müşteriye sunmuyoruz. Bakışımız hep kullanıcı yönünde, üretici yönünde değil. Eğer biz üretici olarak ilerlersek, bakarsak gözümüzde nihai kullanıcının beklentisini göremeyiz. Ama biz bir kullanıcı gözüyle bakarsak istenileni yaratabiliyoruz. Önceliğimiz bu. Hiçbir zaman kalitemizden taviz vermeyiz. Tüm test aşamalarını birebir kontrolünü kendimiz yaparız ki kullanıcı eline aldığı zaman ürünü memnun kalabilmesi ve bizim bir marka olabilmemiz için akıllarında bir yer etmesi için kalitemizi kesinlikle Taviz vermeyiz. Öncelikle yurt dışında çalıştığımız markalarda bir markaya çalışıyoruz. O markaya zaten koleksiyon sunmak zorundayız. Çünkü marka beğendiği ürünü size sipariş geçiyor. Bunun için de yaklaşık 6 ayda bir 200'ün üzerinde koleksiyon çalışması yapıyoruz. 200 üründen ne kadar sipariş alıyorsunuz diye sorduğunuzda belki 2, belki 3. Yani 200 tane koleksiyon yapıp 3 tane üretim içinden alıyoruz ya da almıyoruzdur. Bu bizi yoruyor mu? Evet yoruyor. Ama şu var, yani dünyayı giydirebiliriz. Benim önceliğim benim yanımdaki çalışan arkadaş sayımı arttırabilmek. Çünkü ne kadar çok insana ekmek, aş verirseniz o kadar daha çok mutlu olursunuz. Çünkü insanların size güvenini, size ettiği dua, kazandığınız para onun kadar değerli.